Diyelim mi? Böyle daha iyi oldu değil mi görüntü? Bunu da yüksekten bakarsın, adam yüksekten görecek bunu.
Pandemiden dolayı evden çıkamıyorduk. Hastalıktan, virüsten dolayı. İşlerimiz biraz azaldı. Ben de evde durdukça canım sıkıldı. İnternette gördüm. Yaparım dedim. Kafama koydum. 15 günlük mücadelemin sonunda başarımı elde ettim. Ama 15 gün boyunca gece gündüz düşündüm. Nasıl yaparım, nasıl ederim, şöyle çap parçaları nasıl keserim diye yapmaya çalıştım. Ama yaptım. Arkamda görmüş olduğunuz şu deseni 275 parçadan oluşan her bir adet sıradan 1 santimle başlıyoruz. Her gittiğimiz kademede birer santim büyüterek bu çabamızı gösterdik. Bu arkamda görmüş olduğunuz 3 boyutlu bir havuz. Bunun Dairelerin salonun ortasında veya binanın ön cephelerinde yapabiliriz. Bu 3D görüntüsü, gördüğünüz gibi parçaların hepsini çap kesiyoruz. Yani bizim inşaat dilinde konuştuğumuz 45 açı. 45 açıyı bulduktan sonra bu görüntü meydana geliyor. Bunu karşıdan baktığınız zaman yani üstünde yürürken çukur varmış gibi geliyor size. Düz fayans döşemeyi bırakacağım artık. Tamamen 3 boyutlu üzerinde çalışacağım. Nasip olursa devlet büyüklerimden benim sadece istediğim yardım. Benim takım taklatım malzemem olmadığı için ben bunu yapamıyorum ama en yakın zamanda inşallah yardım ellerini uzatırlarsa ben bu çalışmamı sürdüreceğim.